Savaş. Ya savaş. Savaş ticarettir aslında. Siyasetçilerin çıkarttığı, tüccarların pişirip afiyetle yediği bir ziyafettir savaş. Düşünün bir kere. Bir genç hiç tanımadığı bir başka genci neden öldürmek istesin? Çünkü savaş bir ticarettir aslında. O gencin giydiği giysi para. O gencin yediği yemek para. O genç o bir genci kuş lastiğiyle öldürecek değil ya. İşte sana para, silah para, top para, tüfek para, tank para. O tankların, o tüfeklerin, o uçakların yıktıkları binalar, hastaneler, okullar para. Savaş ticarettir. Hiç zarar etmeyen. Ama savaşta sadece iki kişi zarar eder. O da ölen gencin anası babası. Eğer bir genç ölmüşse savaş meydanında ve bulunabilirse cansız bedeni bir tahtanın içine koyarlar ve üzerinde bir bayrak getirirler ananın babanın önüne. Ananın sesi kısılmıştır ağlamaktan. Gözleri kurumuştur ağlamaktan. Yumruk yaptığı elleriyle göğsüne vurmaktan çürümüştür her tarafı. O yumruk yaptığı eli ancak oğlunun tabutunu okşamak için açar ana. Neden biliyor musunuz? Neden? Siz hiç tabut yumruklayan ana gördünüz mü? Yumruklamaz çünkü oğlu içeride uyuyordur da ondan. Ya baba, ya baba, tabutun başında öyle mağrur durur. Gözyaşlarını göremezsiniz siz babanın. İçine alır. İçine. Deler o tabutu gözleri. Görür ilk doğduğu günü, ona baba dediği günü. Baba, bu kelimeyi baba olmayan bilmez. Sonra ilk yürüdüğü an gelir aklına. Tay tay dediği. Hani koşar ya arkasından, düşmesin. Hani düşerse kaldırır ya. Kucağına sarar ya, oğlum merak etme ben buradayım de. İşte düşmüştür savaş meydanda oğlu ve o kaldıramamıştır baba. Saramamıştır oğlunu. Ben buradayım diyememiştir. Bağırır, haykırır sonunda dayanamaz. Oğul kalk, sen orada üşürsün. Ben yatayım oraya. Savaş işte o yüzden sadece ve sadece cinayettir savaş. Savaş Sadece cinayettir. İçeride de dışarıda da.